Ev hazır yani. Tamam. Ben Bahar Hanım'ı arar, haber veririm.
Dalmışım ya. Biraz dinlenip işe gidecektim.
Merak etme. Yeni dalmışsın. Geç kalmadın.
Çok fena oldum. Alyansın nerede senin?
Ben onu banyoda çıkarmıştım, orada kalmış.
Tamam. Benim çıkmam lazım.
Kemal bir şey yeseydin, aç aç gitme. Ben sandviç hazırladım sana.
Hiç vaktim yok. Yolda yerim artık. Ellerine sağlık.
Kolay gelsin.
Telefonun çalıyor. Sen bak, ben çıkarım.
Güle güle.
Telefona bak istersen.
Bakarım, sen geç kalma da. Alo Osman Bey. Merhaba. Tamam. Ne zaman? Yok yok, sizin aldırmanıza gerek yok. Ben gelirim. Ha, orayı biliyorum zaten. Tamam. 57 numara. Sağ olun. Görüşürüz. Anne, benim çıkmam gerek.
Nereye gidiyorsun? Nereye dedim Bahar, cevap versene.
Ya anne okula gidiyorum işte, niye sorguya çekiyorsun?
Adres aldım birinden.
Aldım çünkü Ayşegül burada yakınlarda bir arkadaşındaymış. Onunla buluşup okula gideceğiz biz. Anne ya üstüme gelme artık. Geç kalıyorum, görüşürüz.
Görünce sen de beğeneceksin. Aydınlık, temiz, dört odalı. Yetmez dersen daha iyisine bakarız.
Taşınmayı kabul etmiyor demek. İyi. O zaman biz de daha iyisini yaparız.
Açıkçası şaşırttın beni. Bunu isteyeceğini beklemiyordum.
Baba, ben bu eve dönmeyeceğim. Kaç kere söyleyeceğim sana daha. Senden bir şey istemiyorum.
Senin için yapmadım ki. Gelinim için yaptım.
Bahar da istemiyor. Bu şimdi değil, daha önce aldığımız bir karar.
Anne.
Ne işin var senin burada? Ne yapıyorsun sen? Kimin evi burası?
Bizim evimiz. Artık burada oturacağız.
Ne demek bizim evimiz? Nereden çıktı?
Beğenmedin mi?
Kızım, sana bir soru sordum. Ne demek bizim evimiz? Hem sen ağlıyordun ben geldiğimde gördüm. Bir şey olmuş. Ne saklıyorsun sen? Bir anlat bakayım.
Ben ağlıyordum. Çünkü ben mutluluktan ağlıyordum anne. Şaka gibi ama gerçek, baksana hepsi doğru. Biz hiç daha önce böyle bir evde oturmadık. Sen hiç rahat yüz de görmedin. Ama artık bu ev bizim anne işte.
Ne demek bizim?
Osman Kozan'ın düğün hediyesi.
Ne diyorsun kızım sen? Ne demek Osman Kozan'ın hediyesi?
Öyle işte. Osman Kozan düğün için hediye etti bize bu evi.
Olmaz. Kabul etmeyeceksin, istemiyoruz diyeceksin.
Artık çok geç. Ben kabul ettim.
Nasıl yaparsın bunu Bahar? Delirir Kemal, imkanı yok, kabul etmez.
Ben ona kabul ettirecek bir yolunu bulurum.
Ne diyorsun kızım sen? Ne oluyor sana? Biz bugüne kadar kimseden 5 kuruş yardım kabul etmedik. Ben çocuklarımı böyle yetiştirmedim. Ne oluyor sana?
Ya bırak artık ya. Geçmiş geçmişte kalsın. Hem yardım etmiyorlar ki bize. O bizim hakkımız. Anne, ya kabul ettim diyorum, niye anlamıyorsun?
Sus. Sus, seni dinlemek istemiyorum.
Ben artık yük olmak istemiyorum sana. O evde sürünmeni, temizliğe gitmeni, sobayı yakmanı istemiyorum. Artık iyi yaşamanı istiyorum. Hak ettiğin gibi mutlu, rahat yaşamanı istiyorum.
Ben istemiyorum. Ben bu evi de istemiyorum. Kızımın böyle olmasını da istemiyorum.
Ne istiyorsun anne ya? Söylesene, ne istiyorsun? Sefalet içinde mi yaşamak istiyorsun? Ya bıktım ben ya, bıktım. Artık sefalet içinde yaşamak istemiyorum. Hem sen hastanede o hasta yatağındayken karar aldım. Ben artık böyle yaşamak istemiyorum anne. Madem ki Osman Kozanların gelini olacağım, o zaman bütün imkanlarından yararlanacağım.
Ben ölsem de bu eve adımımı atmam. Aşkım.